Birinci soruda çekirgenin ilk zıplamasını bulalım. 2 kök 3 eksi 3. Hangisi büyüktür? Bunu anlamak için karelerini alıyorduk. 2 kök 3'ün karesi 12'dir. 3'ün karesi 9'dur. 12'den 9 çıkınca ne çıkar? Pozitif çıkar. Yani bunun içi pozitifmiş. Pozitifse nasıl yazıyorduk? 2 kök 3 eksi 3 diye yazıyorduk. İkinci zıplamasını da bulalım. İkinci zıplaması 5 eksi 3 kök 3'müş. 5'in karesi 25. 3 kök 3'ün karesi 27. Bakın eksi çıktı bu sefer içi. O zaman içi negatif. Negatifse nasıl yazıyorduk? İşaret değiştirerek. Eksi 5 artı 3 kök 3. Eksiyle çarptım. Şimdi ilk iki zıplamasına bakarsak arkadaşlar bunları toplayalım. 2 kök 3 eksi 3 artı eksi 5 artı 3 kök 3. Ne yapar bu? 2 kök 3, 3 kök 3 daha 5 kök 3 eksi 8 bulunur. Yani şu uzunluk 5 kök 3 eksi 8 kadarmış. Şimdi 21 kez zıplıyormuş. O zaman sonuncu zıplaması nedir? Ayırırsak sonuncu zıplaması. Sonuncu zıplaması 2 mutlak değer 2 kök 3 eksi 3'tür. Bunu da ne bulmuştuk zaten? 2 kök 3 eksi 3 bulmuştuk. Son zıplaması bu. Son zıplamayı ayırırsak 21'den arkadaşlar ne yapar? Bakın 21'den 1'i ayırdık. 20 tane kaldı. 20 zıplama. 20 zıplamayı da böyle ikişerli bölüştürürsek 10 artı 10 artı 1 olur. Yani şundan 10 tane var. 10 tane bu şekilde zıplayıp sonuncusu da o zıplama var. O zaman yazalım bunu biz. 10 çarpı 5 kök 3 eksi 8 artı sonuncusu 2 kök 3 eksi 3. Dağıtırsak 50 kök 3 eksi 80 artı 2 kök 3 eksi 3. Yani 52 kök 3 eksi 83 olacak cevap. Var mı böyle bir şıkkımız? Cevabımız C'dir. Birinci öncülde x sayısı sıfıra uzaklığı 2 birim. Bakın şurası 2 olsun. O zaman burası da eksi 2 olur. Yani x sayısı eksi 2 ile 2 arasındadır arkadaşlar. O zaman eksi 1 sayısı şuradadır. X eksi 1 olabilir. Birinci öncül doğru.
İkinci öncüle bakalım. 0, şurası da 3. Burası da eksi 3. Y sayısı 0'a uzaklığı 3 birim ise eksi 3 ile 3 arasındadır. Eksi 3 küçük, y küçük 3'tür. Bunların karesini nasıl alıyorduk? Arada 0 varsa 0 büyük eşittir diye başlıyorduk. Y kare küçük 9. Bunun aralığı ne olur? 0 dahil 9 açık aralığı olacak. Ama böyle dememiş. 3 açık aralığı demiş. Bu yanlış. Üçüncü öncüle bakalım. 0, 4, eksi 4 arasındadır. 0 noktasına uzaklığı 4 birim ise. Yani z sayısı eksi 4 küçük z küçük 4'tür. Bunların küpünü alırken ne yapıyorduk? Direkt küplerini alıyorduk. Z küp küçük 64. Aralığımız ne oldu? Eksi 64 ile 64 aralığı oldu. Bu doğrudur. Üçüncü öncül. Ne istiyor bizden? Doğruları. 1 ile 3 D şıkkı. Üçüncü soruda ABC üçgeninin köşelerini böyle yazarsak A açısı 58'miş. A eksi B'nin mutlak değeri B eksi A çıktığına göre demek ki A B'den küçüktü. İçi negatifmiş. Şuralara A, B, C dersek C eksi A'nın mutlak değeri aynen çıkmış. C büyük A'dır. B eksi C'nin mutlak değeri C eksi B çıkmış. Demek ki B C'den küçüktür. İçi negatif. Bu sıralamayı yazacak olursak A'mız B'den küçükmüş. B'miz de C'den küçükmüş. Demek ki arkadaşlar buradan B açısı küçükmüş C açısından. Şimdi B açısıyla C açısının toplamı nedir? Onu bulalım. 180'den 58'i çıkartırsak ne çıkar? 122 çıkar. B ile C'nin toplamı 122'ymiş. Şimdi 122 ise biz bunları eşit kabul etseydik ne olurdu? 61'e 61 olurlardı. Ama C daha büyükmüş. Bu ne yapar? 62 iken bu da ne yapar? 60'a düşer. Bizden ne istiyor? B ile C'nin farkı. Yani 60 eksi 62'nin mutlak değeri isteniyor. Nedir bu? 2 çıkar arkadaşlar. Bursa. Dördüncü soruda bir sayının başlangıç noktasına uzaklığı mutlak değeri x demek. Bu kendisinin 4 katının 4x 5 fazlasına eşitmiş. Mutlak değer sorularını çözerken bir normal yazıyorduk. 4x artı 5 bir de eksi x eşittir 4x artı 5 yazıyorduk. Bu denklemi çözersek 4x'i bu tarafa atarsam eksi 3x eşittir 5. X buradan ne olur? Eksi 5 bölü 3 bulunur.
4x'i burada da bu tarafa atarsak eksi 5x eşittir 5. 5'e de bölersem x'imiz eksi 1 bulunur. Hangi sayıymış arkadaşlar? Eksi 1 sayısıymış Bursa. 5. soruda 3 eksi kök 5 mutlak değer, bunun eşitini bulalım. 3 eksi kök 5. İçinin durumuna bakarsak arkadaşlar karelerini alıyorduk. 3'ün karesi 9. Kök 5'in karesi 5. 9'dan 5 çıktı. Ne olur bunun içi? Pozitiftir. Pozitifse olduğu gibi yazıyorduk. Demek ki dikdörtgenimizin uzun kenarı şuralar 3 eksi kök 5'miş. 3 eksi kök 5. Kısa kenarını bulalım. Çevresi 4 ise iki kenarın toplamı 2'dir. Yani 2'den 3 eksi kök 5'i çıkartırsak kısa kenarını bulacağız. 2 eksi 3 artı kök 5'ten ne çıkar bu da? Kök 5 eksi 1 gelir. Yani şuralar kök 5 eksi 1 kadarmış. Kök 5 eksi 1 kısa kenarlar. Kök 5 eksi 1. Burası da kök 5 eksi 1'dir. 3 eksi kök 5. Burada 3 eksi kök 5. Şu kısım da kök 5 eksi 1'dir. Bunu 3 eksi kök 5'ten çıkartırsak arkadaşlar, 3 eksi kök 5'ten çıkartıyorum kök 5 eksi 1'i. Ne yapar bu? 3 eksi kök 5 eksi kök 5 artı 1'den 4 eksi 2 kök 5 süper. Yani şurası 4 eksi 2 kök 5'miş. Burası da 4 eksi 2 kök 5'tir. Şimdi bunları toplayacağım arkadaşlar. Bakın. Çevresini istiyor. 3 eksi kök 5'leri sayarsak arkadaşlar kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. Yani 4 tane 3 eksi kök 5 var. Artı kök 5 eksi 1'leri sayarsak kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane de ondan var. 4 tane kök 5 eksi 1 var. Ne kaldı? 4 eksi 2 kök 5 var 2 tane de. 2 tane de 4 eksi 2 kök 5 var. Bu işlemleri yaparsak arkadaşlar 4 kere 3 12 eksi 4 kök 5 artı 4 kök 5 eksi 4 artı 8 eksi 4 kök 5. Buradan şu 4 kök 5'ler birbirini götürüyor. Ne kalıyor? 12, 8 daha 20, 20'den de 4 çıktı. 16 eksi bir tane 4 kök 5 kaldı. 16 eksi 4 kök 5 şıkkını arıyorum arkadaşlar. Hangi şıkta var? C şıkkında var.